Merhaba arkadaşlar, kısa bir video ile kısa bir soruya cevap verelim istedim. Hocam, burslu üniversite ne demek oluyor? %50 burslu ne demek oluyor? Tam burslu ne demek oluyor? Bize para mı verilecek? Sanırım bazı arkadaşlarım bu konuda kafası karışık. Hemen kafa karışıklarını giderelim. Türkiye'de iki tür üniversite vardır. Birincisi vakıf üniversiteleri, ikincisi devlet üniversiteleri. Bizde özel üniversite yok aslında. Bizdekiler vakıf üniversitesi. Özel üniversite tamamıyla para kazanmak amacıyla kurulmuş üniversitedir. Vakıf üniversitesi tam olarak o amaçla değildir. Ama vakıf üniversitesinde okumak için bir bedel ödemek zorundasınızdır. Bu bedeli de üniversiteler kendileri belirlerler. Devlet üniversitelerinde kontenjanlara yerleştiğinizde bilirsiniz ki ücretsiz bir eğitim alacaksınız. Çünkü orası devlet üniversitesi. Oradaki eğitiminizin ücretini devlet üniversiteye zaten ödüyor. Zaten giderlerini karşılayarak, hoca ücretlerini ödeyerek vesaire. Devlet de bu şekilde. Vakıfta da öğrenci başına bir bedel olur. Atıyorum 100.000 TL'dir senelik. Bunu dönemlik ödeyebilirsiniz. Bunu taksitle ödeyebilirsiniz. Bunu aydan aya, yıldan yıla ödeyebilirsiniz. Her üniversitenin çeşitli sistemleri var bu ödemeyle alakalı. Siz işte bunlardan birini tercih edebilirsiniz. Tamamıyla ücretli bir şekilde burada eğitim alabilirsiniz. Diğer seçenekler ise %50 indirimli, %25 indirimli veya bursludur. Şimdi %50 indirimli tahmin edeceğiniz gibi normalde 100 bin olan ücreti 50.000 TL olarak ödemenizdir. Yani %50 indirim kazanmanızdır. %25 indirimde sadece %25 indirim, yani 100'ün %25 25 bin olduğu için 75 bin lira ödeyerek seneyi kapatmanızdır. Bursluysa tamamıyla hiçbir ücret ödemeden burada okuyabilirsin demek. Ancak burada bazı tüyolar var. Vakıf Üniversitesi'nde okurken bazı şeylere dikkat etmeniz gerek arkadaşlar. Burada sorulan sorulardan bir tanesi, dersten başarısız olursam bu bursum kesilir mi? Hayır, dersten başarısız olursanız ÖSYM bursu kesilmez. ÖSYM bursu kolay kolay kesilemez. Yani yüz kızartıcı bir suç işlemediğiniz, disiplin suçu işlemediğiniz sürece kesilmiyor. Dersten başarısız olursanız da dersleri tekrar almanız gerek. Tabi dersten kalmazsanız, başarılı bir öğrenci olursanız özel üniversiteler size ekstra ödüllendirebilir. %50 girmişsinizdir mesela, %10, %15 size ekstra burs verebilir. Başarıya dayalı veyahut da size maddi yardımlarda bulunabilir. Vakıf üniversitelerini iyi araştırmak lazım. Her birinin yönetmeliği değişiyor ve her gün <laughs> yeni üniversite kuruluyor da diyebiliriz vakıf adına. Onlar da biraz sıkıntılı. Dolayısıyla iyice araştırmak lazım. İyice bir bakmak lazım neyin ne olduğuna. Umarım bu video işinize yaramıştır. Burs nedir vesaire konusuna biraz detaylı girdim ama birçok kişinin de aklındaki soruları giderdiğimi düşünüyorum. Ama hala kafanıza takılan bazı şeyler varsa altta bana elbette tekrardan sorabilirsiniz yorumlarda veya bu video ile ilgili düşüncelerinizi iletebilirsiniz. Son olarak emeğe saygı için videoyu beğenir ve abone olursanız çok mutlu olurum. Ve arkadaşlar, sınavlara hazırlıkta ücretli koçluk için bana her zaman aşağıda bırakacağım Instagram ve WhatsApp bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.